Şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, gökleri ve yeri yaratan, karanlıkları ve aydınlığı kılan Allah'ındır. Karanlığı ben yaratım diyor. Bak karanlık da benim tarafımdan yaratılıyor diyor. Aydınlık, ışığı da ben yaratıyorum diyor Allah. Bizim beynimizde oluşuyor ışık. Dışarıda ışık yok. Dışarıda simsiyah karanlık var. Bunları ben yapıyorum diyor. Bundan sonra bile inkar edenler, yani bu bilgiye rağmen, yani bu olağanüstü bilgiye rağmen inkar edenler Rablerine bir takım varlıkları denk tutuyorlar. Mesela Darwinizmi, şunu bunu ortaya atıp anormal inançlara giriyorlar diyor. Ama bakın bu bilginin çok önemlisi olduğunu söylüyor Allah. Bundan sonra bile inkar edenler diyor. Yani bu mühim bilgiye rağmen. Karanlıkları ve aydınlığı ikisini de ben yapıyorum diyor. Beyninizde ben oluşturuyorum diyor Allah. Sizi çamurdan yaratan, sonra bir ecel belirleyen odur. Çamur Allah'ın ihtiyacı olduğundan değil, sadece hükmen çamurdan yaratmıştır Allah. Yani çamur olmadan insan yaratılmaz diye bir konu yok. Çünkü çamur herhangi bir madde, onu da Allah yaratıyor. Çamuru yaratan insanı yaratamaz mı? <laughs> E, fakat bizim hoşumuza gitsin, bizim beğenimizi kazansın diye Allah böyle bir güzelliği yaratıyor. Adı konulmuş bir ecel, mesela hepimizin ne zaman öleceği belli. Onun katındadır, siz yine de kuşkuya kapılıyorsunuz diyor. Buna rağmen insanlar kuşkuya kapılıyor diyor Allah. Büyük bir bölüm böyledir. Göklerde ve yerde Allah odur. Gizlinizi ve açığınızı bilir, kazandıklarınızı da bilir. Bilinçaltınızdaki bütün düşünceleri hepsini diyor ben yaratıyorum diyor Allah. Ve hepsini de bilirim diyor.